Selamlar babuşlar, The Wild Eight'in ilk izlenim videosuna hoş geldiniz. Oyunumuz yeni bir hayatta kalma oyunu babuşlar ve The Long Dark'ın atmosferini inanılmaz derecede andırıyor. Bu oyunda uçak kazası sonucu düştüğümüz bir durumdan sağ çıkmamızı bekliyor bizlerden ve açıkçası craft seçeneği falan bayağı genişti. Ben şahsen bir 20 dakika kadar oynadım ve inanılmaz keyif aldığımı belirtmem gerek abi. Oyunun atmosferi, müzikleri, çizimleri falan her şey 10 numara 5 yıldız. Güzel babuşlar. Aynı zamanda oyunu multiplayer olarak arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Oynanabilir. 7-8 tane farklı karakter var. Bunların hepsinin birbirinden farklı özellikleri var. Misal sporcu bir abi var baba. Onu alırsan herif ciğerli, tamam mı? Lokomotif gibi soluyor ama daha hızlı koşturuyor. Ben çekik gözlü Çinli abiyi aldım. Çekik gözlü abinin işte kafası daha fazla bastığından sana daha çok yardımcı oluyor böyle hani yeni şeyler öğrenmesi falan baya baya çabuk gerçekleşiyor. Yani oyundan keyif alacağımıza inanıyorum babuşlar. Şimdi single player'da easy modda bir deneyelim. Çünkü klasik modda yaratıklar, kurtlar falan gelip saldıracak. Easy modda en azından birazcık oyunu kavrarız. Craft sistemini, hayatta kalma mantığını falan çözeriz. Daha sonrasında normal modda oynarız eğer istersek. Bu bir ilk izlenim videosu olduğundan dolayı easy modda oynayacağım. Şimdi baba, şurada bir ablamız var. Anna. Bu Anna ablamız bütün medical supply'ları craft ederken daha rahat ediyormuş. Orada bir <clears throat> bonusu var. Palarmoloji öğrencisiymiş artık o her ne oluyorsa. Burada gördüğünüz Robin abi bir atletmiş babuşlar. Daha hızlı koşuyor, daha hızlı saldırıyor. Range ataklarını daha güçlü yapabiliyor ve staminası daha çabuk yenileniyor. Herif sporcu çünkü. Şurada gördüğünüz Cole güçlü bir abimiz. Melee vuruş gücü falan mükemmel ve staminası çabuk toparlanıyor. Burada gördüğünüz William soğuğa karşı daha dayanıklı ve saldırılardan falan daha rahat kaçınabiliyor ki bildiğim kadarıyla oyunun kapak fotoğrafında da satış fotoğrafında da bu arkadaşın resmi var. Cheng kendisi işte çekik gözlü insanlar zekidir mantığından yola çıkılarak yapılmış bir karakter. Bütün skill'leri öğrenmek %10 daha ucuz. Bir tane ablamız var burada. Bu ablamız %5 daha fazla kritik atıyor ve odun falan toparlarken, odun ve diğer taş toparlarken daha rahat ediyor. Jerry alet edevatları daha iyi kullanabiliyor baba. Daha az alet edevatınız daha az hasar alıyor. Oliver da babacım hızlı bina yapıyor. Hepsinin olayı bu. Ben Cheng'i aldım şahsen çünkü eğer karakteriniz zekiyse baba hepsini rahat rahat öğrenebilir. Bir karakterde bütün özellikleri buluşturabilirsiniz abi. Ben şimdi yemekleri envanterimin en sonuna alacağım. Bize oyuna başlarken Bir çikolata, bir medkit, iki şişe yemek ve birkaç bir şey daha veriyor olması lazım. Tam emin değilim. Şuradan da bir şey alınıyordu abi. Evet, buradan da işte craft menüsü gibi bir şey veriyor. Baba tutorial'ı geç. Tutorial'ı biliyoruz. Şimdi ilk iş şöyle sağlam bir yere yerleşmemiz lazım abi. Nereye yerleşsek acaba? Nereye yerleşsek? Birazcık haritanın dışına da çıkabiliriz aslında ama fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü crafting table yapmamız lazım. Eğer crafting table yapmasak materyal üretemiyoruz abi. Bunun için de 20 tane odun ve 10 tane taşa ihtiyacımız var abi. Yumrukla toplayabiliyoruz ilk başta. Balta falan yapınca tabii ki daha hızlı toparlanıyor diğerlerine nazaran. Toparla kardeşim, tam 20 oldu. Şuradan birazcık da şey toparlayalım. Taş toparlayalım. Uçak enkazının oralara yerleşebiliriz. Oyunun yapısını tam bilmiyorum ama mantıken baktığınız zaman abi bir kurtarma ekibi falan yollandığında uçak enkazının etrafına bakarlar ilk önce, öyle değil mi abi? Bu yüzden uçak enkazının yanına yerleşmeyi tercih edeceğim. Bu arada ağaca falan vurduğunuzda canınız gitmiyor. Şu bölgeyi biz yerleşim alanımız olarak kullanabiliriz. <clears throat> Öncelikle şuraya bir workshop yapalım. Workshop'tan kendimize bir stone axe yapalım. Daha sonra da pickaxe yapacağız tabii ki. Şöyle stone axe'imizi yerine alalım. X'e bastığınız zaman yer değiştirtebiliyorsunuz abi. Bu stone axe'imizle birazcık şey toparlayalım, odun toparlayalım. Sonra kazma mazma yapacağız, yatağımızı yapacağız. Ve fırın yapıp üşümemizi durduracağız abi. Ha, sıkıntı yok, çokça üşürsek burada ateş yandığı için, yani uçak yanar vaziyette olduğu için bunun etrafına geldiğiniz zaman istemeseniz de ısınmaya başlıyorsunuz abi. O açıdan güzel bir şey. Ve fırın yapacağım acılar. Çünkü kamp ateşi yaptığınız zaman o ateş dağılabiliyor. Ama fırın herhangi bir şekilde dağılmıyor. Chest mest yapacağız, item dolduracağız. Baya baya bir dolu dolu bir bölüm olacak bizler için abi. Mantar falan toplayıp pişirip yiyebiliyorsunuz. Bunların hepsini gerçekleştireceğiz. Abi dur. Oru atma. Elimizle vuralım hocam. Şimdilik iteme yazık çünkü. Elimizle vuralım ilk başta. Şuradan hemen gelip bir şey yapalım. Pickaxe yapalım. Pickaxe'i giyelim abi. Daha sonra pickaxe de vururuz çünkü buraya. Ben bayağı bir vurup bundan toparlayacağım. Çünkü fırın yapmak istiyorum abi. Kurt seslerine falan aldırış etmeyin. Oyunda kurt yok. En azından bizim oynadığımız modda yok. Çünkü ben kolay modda açtım. Tırstığımdan dolayı.
Fırınımızı yaptık. Ateşimizi yaktık abi. Fırınımız full ateşte çalışıyor. Bu bize ısı verecek. Aynı zamanda işte mantar falan toparlarsak bu sayede onları pişirebileceğiz. Mantarları pişirebileceğiz. Bu arada gece saat tam 12. O yüzden hava oldukça karanlık abi ve ben gözümün önünü bile görmekte zorlanırken karakterime taş kazdırmaya çalışıyorum. Sabah olduğunda mantar falan toplarız ama şimdilik birazcık taş kazalım. Sonrasında birazcık daha odun kazalım ve crafting table'ımızı falan upgrade'lemeye çalışalım. Bir 50 birim taş bana yetecektir diye düşünüyorum. 51 birim geldi. Gayet nice. Şöyle X'e basalım. Tavşan var babuşlar. Benim kafamın... Oo, benim kafam canı ve üşüme barını kapatıyor. Bir saniye, hemen onu halledelim babuşlar. Hemen onu hallederim. Bu arada bu gelen sesin neye ait olduğunu bilmiyorum. Kafamı nereye çekebilirim abi? Sol yukarıda bir şey var mı? Harita kısmı, quest, muest. Pekala, harita kısmı, quest'in falan bir tık üstüne alabilirim. Oyun bir devam etsin bakalım. Bir yandan. Bu şekilde daha iyi olur diye düşünüyorum sizler için de benim için de. Aşağıda üşüme barı var abi gördüğünüz gibi. Fırının yanına yaklaştığınızda bu üşüme durumunuz geçiyor. Ve fırın yapmak hepsinden daha mantıklı. Çünkü fırın baba yani hani rüzgar müzgar estiğinde sönmüyor. Ateşi harlayabiliyorsunuz. Üzerine gelip sol tık yaptığın zaman odun koyuyor içeriye. Hala gece vakti. Shelter'ın içerisinde kalsanız bile soğuktan kurtulamıyorsunuz abi ama hemen fırının yanına yaptığım için belki üşüme durumum geçer, emin değilim. Ama gördüğünüz gibi evet, ısınıyorum. Güzel. Shelter'ı upgrade'leyebiliyoruz ya da topladığımız skill puanlarını dağıtabiliyoruz. Gördüğünüz gibi koşuculuğa ve bir tık fazla taşımaya verdim skill puanlarımı abi. Bu arada müsaadenizle bir tamamdır, telefonuma baktım. Defansif puanınız, savaş puanınız ya da ne bileyim avcılığınız falan gelişebiliyor. Aynı zamanda shelter'ınızı upgrade'leyebiliyorsunuz. Upgrade'lediğiniz zaman ne oluyor tam bilmiyorum. Galiba soğuktan daha çok koruyor sizleri. Shelter'dan çıktık. Öncelikle bize verilen hazır yemekleri tüketeceğiz. Zaten şu an için baktığınızda başka bir seçeneğimiz yok. Sonra yemek toplamaya yola koyulacağız abi. Bu herb ile şey yapabiliyorsunuz babuşlar. Sağlık malzemesi. Hani diyelim ki medkit'i kullandınız. Baba ne yapacağız biz? Sağlık çantasız mı kalacağız? Yok öyle dava kardeşim. İstediğin gibi sağlık çantası yapabiliyorsun. Şuradan berry'leri toparlayalım abi. Mouse'u gezdiriyorum üstünde. Burada var mı bir şeyler? Yok. Burada var mı bir şeyler? Yok. E'ye basarak ekran değiştirebiliyorsunuz bu arada. E ve Q yardımıyla. G'yi falan vurarak avlayacak halimiz yok. Ya da deneriz. Denenmez. Yo, denenir lan aslında, çok kaçmıyor hayvan. Ev haritada işaretli olduğu için sorun da olmaz. Hop.
Tavşanı hayatta yakalayamayız da. Geyik kardeş birazcık daha kolay yem gibi. Abi buralara niye geldik biz? Yaban domuzu falan saldıracak şimdi. Hocam. Oldum olası beceremedim geyik sürmeyi zaten. Kingdom'da bile beceremiyordum. Babacım senin az kaldı, az az. Az kaldı. Geyik kardeş avlanmam lazım ki karnım doysun. Karnım doymazsa ne yapacağım ben ha? Evdeki çoluk çocuk ne yiyecek? Gerçi bir ev yok. Beyefendi ısrar etmeyin işte. Tamam soyunuzu kurutmayacağım. Bir tane ya. Yahu derin merin lazım olur. Kardeşim durur musun? Arkadaş geyikle geyik oluyoruz biz de. Hocam. Bir durur musun hocam? Ya bir saniye bir dur. Nereye kayboldu lan bu geyik? La oğlum. Bak oğlum bak bana karşı gelme bak. Bana karşı gelme, çok sinirleniyorum bak. Bizim geyiği kaçırmayalım da. Hocam üşüyorum. Geyik bey. Üşüyorum. Havalar soğuk. Bu kadar acımasız olma. Şöyle düşün. Ölümün güzel bir amaç uğruna olacak. Karnım doyacak lan. Oğlum bu kadar koşma lan. Kardeş ölümün güzel bir amaç uğruna olacak. Gelir misin buraya? Salıyorum abi, böyle avcılık olmaz ya. Baltayla geyik mi kovalanır? Deli miyiz neyiz ayol? Neyse işte birazcık mantar falan toparladık gördüğünüz gibi. O toparladığımız mantarlar yardımıyla yeni şeyler de yapacağız. Tavşan tuzağı falan da yapılabiliyor. O tavşan tuzağını falan da yapacağız da. Sabah etmişiz ya. Nerede oğlum bizim ev? Birader ben çok yanlış yöre gidiyorum galiba. Şöyle mi gidilecek? Abi kafayı böyle vermem lazım büyük ihtimalle. Ulan geyik, ulan geyik. Bizi ne koşturttun be geyik be. Abi yanlış yöne gidiyoruz. Böyle mi gideceğiz? Şöyle gitmem lazım. Şu tarafa doğru gitmem lazım. Vay arkadaş, kaybettik ya la 2 dakikada evi. Hem karnımız aç hem üşüyoruz. Tüh be senin gibi geyiğe be. Püh be. İnsan bir düşünür der ki, benim ölümüm der güzel bir amaç uğruna olacak der de salar ya. Geyik salmadı vallahi. Kovalatmadı da kendini, salmadı da. Hiç öyle tatlı tatlı sesler çıkarma kardeş, etkilenmiyorum. Geldik abi bulunduğumuz bölgeye. Burası shelter'ımız, burası fırınımız. Şu hazır yemeklerimizi yiyelim. Hazır yemeklerimiz bizi daha çok idare edecektir. Kamp ateşini birazcık şey verelim. Burada duracağız çünkü ve kamp ateşinin abi berileri ısıtamıyoruz da mantarları falan pişirip yiyebiliyoruz. Eğer mantarları pişirmeden yemeye kalkarsanız babalara geliyorsunuz abi. Böyle bir seçeneğiniz var.
Vay efendim ne olacak? Vay efendim benim bünye dayanıklıdır falan filan. Oyun yemiyor acı. Oyun yemiyor. Bünyen dayanıklıysa kardeş diyor, sıkıysa ye. Şu an için yemeklerin bozulma durumu falan yok diye biliyorum. Yanlış biliyor da olabilirim. Şöyle yemekler için gereken şeyi şuraya çekelim. Akşam vakti oldu. Birazcık daha odun ve taş mı toparlasak yoksa... Önce bir crafting table'ımızı upgrade'leyelim abi. Önce bir crafting table'ımızı upgrade'leyelim. Upgrade'lediğimiz crafting table'ında gördüğünüz gibi zırh falan yapabiliyoruz. Tavşan tuzağı yapabiliyoruz. Aynı zamanda şifalı merhem yapabiliyoruz abi. Şifalı bitki ve odunu birleştirip. İki tane merhemimiz oldu gördüğünüz gibi. Bu rahat bir şekilde seviye alıyor babacım. Sıkıntısı yok. Sağlam rüzgar yiyoruz bu arada. Shelter'ı da upgrade'leyelim bir ara ya. Uyuyamıyoruz çünkü odunumuz eksik. Benim bir yerden gidip odun temin etmem lazım. Abi farkındaysanız çok hızlı üşüyoruz çünkü deli divane rüzgar esiyor. Ve baltamın durability'si iyice azalmış. Rüzgar biraz yavaşlamışken şuradan ben materyal toplayayım böyle boyuna. Ya birazcık sakin kafayla oynanacak oyun açıkçası. İşte alacaksın babacım eline kahveni. Sakin sakin abi gideyim. Ne lazım? Odun lazım baba. Gideyim odun keseyim. Ne lazım? Taş lazım. Gideyim taşımı toplayayım. İşte shelter'ımı upgrade'leyeyim. Workbench'imi upgrade'leyeyim. Hani böyle şey. Crafting table'ımı upgrade'leyeyim falan. Öyle sakin kafayla oynanacak oyun bu. Ve toplayıcılık skilliniz arttıkça zaten her şey çok daha rahat olacak abi. Hemen ben crafting table'ımın oraya kaçtım. Buradan bir tane daha stone axe yaptım. Ötekinden yapamıyorum istesem de malzemem eksik. Bu arada üşümeye başlayacağım. Çadıra girip uyusam iyi olacak abi. Uyumayı daha hızlı yapamıyor muyuz hocam ya? Ya da bu uyuma bir kez mi yapılabiliyor? Ha, 2 dakika kadar uyutuyormuş. Ve benim ateş yakmam lazım bir şekilde. Koşuculuğu daha fazla arttıramıyorum ama kapasitemi daha fazla arttırayım. Kardeş, ateş yak. Ateş yak ısın abi. Ateş yak ısın. Buradan da kendine zırh falan yap. Giy abi zırhını. Giy şunu. Babacım buraya full yemeği koymamıza gerek yok. Bir de şu medical herb'ü koyalım. Medical herb'ü koyalım. O da burada yerinde dursun. İyice bir ısınalım. Yemek yiyelim abi. İyice ısınalım. Ondan sonra goy goya gideriz zaten.
Abi bence ısınacağımız kadar ısındık. Neredeyse %100 oldu sıcaklığımız. Gidelim, baya baya bir odun keseceğiz çünkü. Baya baya bir odun kesip bir tane depolama alanı yapmam lazım. Hani odunu taşı kesip kesip oraya atacağım abi. Yapacak başka hiçbir şey yok. Şuradan direkt zaten. Dibimiz odun abi. Bu arada hala bazı materyallerin nasıl toplanıldığını, nasıl edildiğini bilmiyorum. Henüz öğrenemedim. Dediğim gibi oyun oynayalı o kadar olmadı. Ama oyun beni sardı açıkçası. Geyik avlamak için ok ya da mızrak falan yapılıyordur abi ya. Ya da tuzağı muzağı vardır. Öyle geyiğin peşinden koşarak geyik avlanmaz. Şu dallardan falan bir şeyler elde ediliyor ama onu nasıl açacağız hiçbir fikrim yok. Birazcık daha taş alalım şuradan. Şimdi bütün upgrade'leri yapabileceğimizi düşünüyorum abi. İki tane 80 birimlik malzememiz var. Bir shelter'ı upgrade'leyelim. Shelter'ı upgrade'leyince ne olacak merak ediyorum. O yeni slot açıldı bak. Speed'imiz ve aksi kullanma gücümüz falan artıyor. Ben movement speed'imi arttırayım. Ondan sonra. Burası nasıl gelişiyor abi? 85 odun, 65 tane de taş. Toplanır abi, toplanır. Yeni neler yapılabiliyor burada? İşte şu kökü, tendonu nasıl toplayacağız bilmiyorum. Bunun için kemik lazımmış. Muhtemelen kemik için şey yapmam lazım. <clears throat> Yaratık öldürmem lazım. Oho kardeş, bizim kesinlikle bir şeyler yapmamız lazım ya. Abi bir tavşan tuzağı kuralım. Tavşan kardeş, tavşan kardeş. Şu tuzağa bir ara takılıver, olur mu? Ya da nasıl takıltırsın tuzağı biliyor musun abi? Şunu alırsın. Oraya atarsan tavşan gelir onu yer. Oraya değil moruk. Yav birader. Heh. Buraya bir yere ya. Tavşanı bir arkalayıp kovalayalım. Tavşan kardeş koş oraya. Oraya değil, oraya değil. Bak burada ben varım. Şöyle koş, şöyle koş. Şuraya. Şuraya, ha ha. Koş abi. Ha, koş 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 koş. Koş bak, aşağı koş, aşağı koş. Bak burada ben varım ama. Tövbe. Oğlum bu tavşanlar manyak lan. Evet, iki parça et geldi abi o tavşan kardeşten.
Bu arada burada niye kamp ateşi Ha, tamam. Kampı biz asıl buradan aldık abi. Burada diyorum niye kamp simgesi var. Kampı sen geldin oradan aldın kardeş. Şimdi baba. Şuradan gelelim. Rabbit trap yaptık. Rabbit's food. Bu ekipman olarak kullanabiliyoruz bunu. O zaman şöyle yapalım bir. Bu ne ekipmanı kardeş? Durability %100. Ha, karaktere şans getiriyor. Anladım. Diğerini ben pişirir yerim ayol. Ne uğraşacağım şansla onunla bununla. Pişir ye kardeş. De kemik falan için büyük ihtimalle şey yapmam lazım. Yani tavşan budu ne kadar doyuracak belli değil ama. Oo, bayağı doyurdu lan. Nasıl ne kadar doyuracak belli değil. Vallahi bayağı bayağı doyurdu abi tavşan budu. Vay anasını. Gel baba. 4 tane mantarımız da oldu. Aa! Hayvanlardan kemik düşürme. Daha sonra tendon. O nasıl açılacak bilmiyorum. Melee damage'imizi de arttıralım abi. Bu nasıl upgrade'lenecek kardeş? Ve upgrade'lendiğinde benim elime ne geçecek? Bone Spear. Kurt dişlerinden falan böyle bir Wolverine şeysi. Oğlum ben daha şunları yapamıyorum ki. Benim baya baya bir yaratık avlamam lazım ya. Sopayla falan mı vuracağız yani? 5-9 5-9 sopa kaç vuruyor? Sopa da 5-9 vuruyor abi. Bir şey değişmiyor ki. Sopa da 5-9 vuruyor hocam. Seni upgrade'lemek şu an için mantıklı mı bilmiyorum açıkçası. Abi bizim avcılığa kasmamız lazım. Aslında sıcağız ya. Gidip birazcık daha odun falan toparlayabiliriz abi. Aslında sıcağız. Gidip odun toparlayalım. Elimde ne var? Balta. <clears throat> 5-5 toparlıyor. Mis gibi be. Oh. Bir tane de sandık yapalım abi bir yere. O sandığın içerisine fazla odunları koyalım. Bak şimdi odun 80'den fazla steklenmiyor. Odun 80'den fazla steklenmediği için sıkıntı. Yeni balta yapmam gerekecek bu arada. Ve etrafımı var ya bildiğim böyle semirdim yahu. Etrafımı semirdim abi. Ve bu geyikleri meyikleri avlayacak benim bir şeye ihtiyacım var. Öyle geyik peşinden koşarak avlanmaz abi. Taş kırıldı.
Abi bana bir tane daha şey yap. Gel baba, ver bunu. Ondan sonra şuraya gel abi. Burada değil, B'den bana bir tane sandık yap kardeşim. Sandığı nereye koyalım biliyor musun? Sandığı şuraya koyalım abi. Anlaşılır değil mi ya? Anlaşılır oğlum, niye anlaşılmasın? Ayı gibi chest yani. Ayı gibi chest olduğunu anlamayacağım da neyi anlayacağım kardeş? Yok daha neler. <clears throat> Abi o zaman bir 80'lik daha kaya toparlamaya çalışalım. Ondan sonra odun toparlamaya devam ederiz. Yemek açısından da ne yapacağız? Açıkçası şu an pek bir fikrim yok ya. Ne taş geldi be hocam ya. Tavşan yakalaması kolay da yani. O da sıkıntı. Hocam şu 80'liği şuraya koy. Gel bana şuradan bir pickaxe yap. Pickaxe. Pickaxe'i yaptı. Giydik baba pickaxe'i. Şimdi. Var mı level? Var. Bak koşuculuğu 2 yapabiliyorum abi. Var mı level? Var. Daha hızlı odun toplamayı sağlayabiliyorum abi. Daha hızlı odun toplasak bana da iyi olur açıkçası. Aha, artı 4 artı 5. İşte bu abi. İşte bu. Peki bir şey soracağım. Ben bu hayvanları nasıl avlayacağım? Bu tuzağa da var ya kimse düşmez. Bu tuzağa düşmesi için yaratığın özürlü olması lazımdı. Ki zaten ben düştüm tuzağa. Ve benim canım azaldı. Dolar neyse ya. Sıkıntı yok. Abi geyiği nasıl avlayacağız ya? Geyik kardeş bir koşma. Bir koşma moruk ya. Tavşan kardeşi yakalamaya çalışsak. Tavşan kardeş de yakalanmıyor ki. Abi yaban domuzu bulup onunla birebir vs atacağım galiba ya. Başka bir seçenek yok gibi yani. Yaban domuzu bulup onunla birebir vs atacağım. Çünkü bunlar kaçıyor baba. İçimden geçip kaçıyor abi. İçimden geçip kaçarsan kardeş ben evime ne götüreceğim ya? Şurada bir şeyler var. Oo, hızlı olmalıyım. Üşüyor çünkü. Abi üşüyor. Abi şar üşüyor. Tamam tamam ya, buranın azıcık altında abi bizim ev. Dünyam karardı lan.
Al abi, ne yaptın? Dünyamı kararttı ya. Yemin ediyorum dünyamı kararttı eleman. Al baba, al baba. Şimdi burayı mı upgradelesem, çadırı mı upgradelesem? Çadırı upgradelesem yeni skill'ler açılacak ama şu an için o yeni skill'lere ihtiyacım yok gibi ya. Şu an için o yeni skill'lere ihtiyacım yok gibi. Ha, bu build'den diğer oyunculara mesaj falan verebiliyoruz. Kamp ateşi falan yapmadım zaten, gerek yok. Bir tek kafalığım eksik abi. Ve yemek yemem lazım. Ya baba verileri. 4 tane mantarım var ve 4 tane de cure'um var işte. Yani onlarla bir şeyler yapmaya çalışırız. Ama her neyse babuşlar, şimdilik ilk izlenim videosunu burada sonlandırabiliriz bence. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki ilk izlenim videolarında görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın babuşlar. Umarım keyifli zaman geçirmişsinizdir efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.